Mesela şu, aklınızda kalsın. Hala bazı cahil Müslümanlar söylüyor. Cahil Müslüman. Müslüman cahil olur mu hocam? Olur, olur. Hem Müslüman hem cahil olunmaz ama olur. Hem Müslüman olacaksın hem cahil olacaksın. Vallahi felakettir. Sabahleyin erken erken mübarek adam saat mi yok, vakit mi yok? Sabah namazını kıldıktan sonra yatmıştım. 10 dakika mı 15 dakika mı geçmeden bir telefon, yana yakıla adam bir şey soruyor. İlk defa sesini duyduğumuz bir adam. Hocam dedi, kadınlar cenaze namazı kılabilir mi, kılamaz mı? Soracak sorun yok mu hayvan dedim adama ya. Bu sorulur mu lan bu? Açın Ömer Nasuhi Bilmen Hoca merhumun büyük İslam ilmi halinde fihristini aç, cenaze namazı maddesini bul, 5 dakikada oku, her şey açıklamıştır. Millet okumuyor, şu millet okumuyor. Açın bak Ömer Nasuhi Bilmen Hoca, Allah gani gani rahmet etsin, allameydi, 4 mezhebin alimiydi vallahi. Şahsen bize 2 sene derse geldi. Ben ondan 2 sene ders okumuşum. Muhteşem bir hocaydı. Bir ilmihal yazmış, kitap, 300 sayfa. Büyük İslam ilmihali. Namaz, oruç, hac, zekat sırayla yazmış. Namaz bahsine bakın, cenaze namazını bulun. Cenaze namazında biliyorsunuz cemaat şartı yoktur. Mesela cuma namazı kılmak için cemaat şart mı değil mi soruyorum. Şarttır, yalnız kılınmaz. Bayram namazı için cemaat şart mı değil mi? Cemaat olmasa bayram namazı kılınmaz. Bir adam tek başına bayram namazı kılamaz. Ama cenaze namazı için cemaat şart mı değil mi soruyorum. Bak sesiniz çıkmıyor, tereddüdünüz var. Cemaat şartı yok. Bir kişi kılsa yeter. Bir köyde diyelim bir Müslüman öldü, hiç erkek yok, kimse yok. Bir tane kadın çıkar, bir tane kadın o köyde o cenaze namazını tek başına kılar. Allah'ın da hükmü yerine gelir mi gelmez mi? Gelir, biter mesele. İlmihali okuyun göreceksiniz. Adam bunu soruyor. Yani bunlar kitaplarda var ama kitabı okuyan yok. Müslüman cahil. Kitap okumayan adam cahil kalır. Cahil olunca da Müslüman olunmaz kardeşim, kusura bakmayın. Cahilin İslam'da hiçbir haysiyeti, şahsiyeti yoktur. Hel yestevillezine ya'lemun vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler, siz söyleyin, eşit olur mu diyor Cenab-ı Hak. Yani bilenleri alırım, bilmeyenleri atarım. Cehalet olmaz. En azından ilmihal kitaplarını okuyun ne olur. Okumuyoruz. Hazreti Ali ilimde bir numara adam. Hazreti Muhammed Mustafa'dan sonra asr-ı saadetin en büyük alimi kimdir diye sorulsa ne diyeceksiniz? Hazreti Ebu Bekir değil, Hazreti Ali'dir. İmanda Hazreti Ebu Bekir, adalette Hazreti Ömer, hayada, utanmakta Osman, ilimde, hikmette Hazreti Ali'dir. Bunu kim söylüyor? Efendimiz söylüyor. Ene medinetül ilmi ve aliyyu babuha. İlim bir şehirse o şehrin kapısı Ali'dir diyor. Böyle ilimde üstüne yok.
Onun güzel bir sözü var Hazreti Ali Efendimiz'in, söyleyip geçeyim. لَوْ كَانَتِ الْجَاهِلُ فِي الْجَنَّةِ جَارًا لَتَرَكْتُ الْجَنَّةَ وَاخْتَرْتُ نَارًا. Olmaz ya diyor, olduğunu farz edelim. Cennette benim yanı başımda bir cahil benim komşum olsa, baksam ki cennette bir cahil adam benim komşum. Hani misal olsun, olmaz ya diyor. Olduğunu farz et. Cennette cahil bir adam benim komşum olsa, vallahi onun şerrinden cenneti bırakır cehenneme göçerim diyor. Hazreti Ali bu. Cahil, hem Müslüman hem cahil olunmaz, mümkün değil. Ama oluyor. Bizde olmuş. Ve cehaletten istifade ediyorlar zaten.